Polikistik over sendromu nasıl bir hastalıktır? Polikistik over sendromu yaşayanlar hamile kalabilir mi? Tüp bebek tedavisinde başarıyı arttıran faktörler nelerdir? Polikistik over sendromu olan hastalarda tüp bebek tedavisinin tüm detaylarıyla kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı doçent doktor Meryem Kürek Eken az sonra Konuştukça da.
Kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı doçent doktor Meryem Kürek Eken stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz Meryem Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İkinci gelişi.
Evet.
Evet.
Evet, daha önce geldiğinizde gelişmeler var.
Gelişmeler var hayatınızda, büyük
Evet.
Evet, aynen.
gelişmeler var.
İlk geldiğimde hamileydim.
Hamileydiniz.
Şimdi bebişimiz dokuz aylık.
Ama hep merak etmişimdir.
Allah bağışlasın.
Sizin işiniz bu da. Sizin doğumunuzda nasıl oluyor yani? Zor olmuştur herhalde.
Doğumu, yani tabii her anne gibi aslında bütün o aşamaları ben de yaşadım.
Daha titizlenmiyor musunuz şimdi işi bildiğiniz için?
Yok, titizlenmiyorsunuz da tam tersi, işte emzirme stresi vesaire her şey aslında tüm kadınlar ne yaşıyorsa fizyolojik olarak ben de yaşıyorum. Hatta o stres var ya böyle ikinci çocuğum olmasına rağmen işte emmedi, gazı çıktı, o oldu, bu oldu, o stresin hepsini tekrar baştan yaşadık.
Doktorunuzu siz mi seçtiniz?
<laughs> Evet, aynen.
<laughs> O yüzden.
Ama tam söyleyecektim, bir güzellik var demek ki bebek güzelliği.
Evet.
O da her kadına çok yakışır canım yani.
<laughs> Evet, aynen öyle, aynen öyle.
Size de çok yakışmış.
Evet.
Bugünkü konumuz polikistik over sendromu aslında.
Hı hı.
Daha detaylı konuşacağız ama öncelikle nedir diyerek başlayalım hocam.
Polikistik over sendromu aslında sendrom yani e, demek birkaç şeyin birleşmesi demek. Evet. Halk arasında sıklıkla e, yumurta tembelliği, yumurtlama zorluğu diye e, geçer. Biz nasıl tanımlıyoruz? E, sendrom dediğimizde birkaç şeyin birleşmesi demektir aslında. E, tab- kabaca şöyle tarifliyoruz. E, bu hastalar sıklıkla adet düzensizliğiyle gelirler. Ne demek bu? Adetleri uzar. otuz beş gün, kırk günde bir, bazen iki ay, üç ayda bir adet olabilirler. Olduklarında çok fazla miktarda adet olabilirler ya da tam tersi hiç, hiç adet olamayan hastalarımız olabilir. Bu hastalar aynı zamanda e, kıllanma şikayetiyle, yani atipik bölgelerde, işte yüz gibi, e, böyle yine e, bu favori dediğimiz bölgelerde, göğüs arası gibi bölgelerde, yani olmaması gereken yerlerde e, kıl çıkması şikayetleri olabilir. Yine bu hastalarda e, bizim ultrasonografik olarak baktığımızda yumurtaları belirli bir aşamaya gelip aslında kist yok yumurtalarında. Aslında kist olarak tanımlanan şeyler hastaların yumurtalarının belirli bir aşamaya gelip gelip sonrasında o aşamadan ileriye, yani yumurtlama aşamasına geçemeyen küçük küçük yumurtaların böyle kist şeklinde yumurtaların etrafında görünmesiyle bu üç bulgudan ikisi varsa biz hastayı polikistik over sendromu olarak tanımlıyoruz.
Bunu ben eskiden beri bu terimi, <clears throat> bu hastalığı biliyorum da sebebi, yani bir hormonal bozukluk diye biliyorum ama sebebi nedir?
Hı hı. Doğru.
Neden olur kişiler polikistik over?
Aslında keşke bunu bulsak Nobel alacağız.
Ya ben, ben bunu bu sorunun cevabını düşünüyorum.
<laughs>
Şimdi aklıma gelmiyor yani. <laughs> Hormonal değişiklikler neden oluyor? Sebebi nedir?
Evet. Yani e, genetik genetik faktörleri, evet, yani bilimsel hmm.
Genetik mi?
olarak genetik faktörler var. Bir metabolik hastalık aslında bu.
Evet.
Tıpkı Hashimoto tiroidi neden var bilmediğimiz gibi ona bağlı, onun gibi aynı e, bu da bir endokrin rahatsızlık, bir sendrom ve biz de bunu kesin olarak şu sebeple diyemiyoruz ama anne baba, yani ailede varsa evet daha bir yatkınlık oluyor.
Hashimoto gibi. Nedeni bilinmeyen, evet. Varsa olabilir yani.
İlaveten asıl önemli şeylerden birisi polikistik overde E, hastayı e, birçok hastalığa da yatkınlığı oluyor bu hastaların. Ne demek bu birçok hastalık? Evet. İşte diyabet gibi, insülin direnci gibi, e, birçok bunun tabii getireceği diğer hastalıklar gibi.
Önce onlar mı gözüküyor, sonra mı gözüküyor sıralama?
Sıklıkla hasta, tabii biz kadın doğumcu olduğumuz için sıklıkla hastalar bu şikayetlerle geliyorlar. Veyahut mesela hasta bize şöyle de gelebiliyor. Hiç kadın doğuma gelmiyor. Tabii adet düzen, özellikle ilk başlarda adet düzensizliğini çok önemsemeyebiliyor. Ama işte tabii ergenlikte aynen tüylenme veyahut işte sivilce artışı gibi şikayetler ön planda oluyor tabii ki.
Tüylenme. Tabii.
Genç kızlarımız da öyle olunca tabii ilk bir dermatoloğa başvuruyor. O tabii mutlaka bize yönlendiriyor.
O da size yönlendiriyor.
Veyahut işte çocuk sahibi olmak olamayan çiftler direkt bize gelebiliyorlar. Adet düzensizliği hakeza yine ilk olarak bize başvurma sebepleri oluyor hastalarımızın.
Bu akne sebeplerinin de biri bu zaten. Bu androjen hormonunun değişimine bağlı.
Evet. Evet.
Burada tedavide nasıl bir yol izliyorsunuz hocam? Burada hasta geldiği zaman
Polikistik over sendromunu kesinlikle şunu hastalara öncelikle söylemek istiyorum. E, polikistik over sendromu bir e, metabolik hastalık gibi değerlendirilmesi gereken bir şey. Ne demek bu? Yani birçok e, branşın beraberce tedavi etmesi gerekiyor. Buna psikolojik, bazen psikiyatristlik de dahil çünkü evet psikoterapi de dahil çünkü bir süre sonra bu hastalarda yeme bozuklukları gelişebiliyor.
gerekiyor. Psikoterapi gerekebiliyor.
Çünkü e, vücutta e, androjen dediğimiz erkeklik hormonu yumurtlayamadığı için bu hastalarda normalden fazla oluyor.
Artıyor.
Böyle olunca hasta e, erkekler hani kadınlardan daha fazla yiyor çünkü o, bu hormonal bir şey aslında. Dolayısıyla da e, o hormon yüksek olunca iştah artışı var ellerinde olmadan. Yiyorlar, yedikçe insülin direnci artıyor. İnsülin direnci arttıkça yiyor. Yani böyle bir çıkmaza, evet bir kısır
Kısır döngü.
Bu doğum yapmamış kadınlarda mı gözüküyor hocam?
döngüye giriyorlar. Ee, bu doğumla alakası yok.
Yoksa onunla alakası yok.
Kişinin e, bildiğimiz bir, bir endokrin rahatsızlık gibi düşünün.
O zaman bir yaş aralığı da yok verebileceğiniz.
Evet, aynen öyle. Yani bunu e, çok e, ilk e, adet döneminden itibaren de hasta bu semptomlarla gelebilir.
Genç kızken de olabiliyor.
Tabii tabii aynen. E, zaten e, çoğunlukla öyle de tanı koyuyoruz. E, dolayısıyla da bu hastaları tedavi ederken dediğim gibi biraz önce mutlaka diyetini düzenlememiz gerekiyor ki bunu mutlaka yapıyoruz.
Teşhis koymalı, evet.
İkincisi, ek bir endokrin hastalığı var mı? Yani olayı tetikleyen işte tiroid e, problemi var mı?
Genelde öyle mi çıkıyor yani bir şey bir şey tetik?
E, çıkabiliyor tabii. Yani bu onu şöyle yapabiliyor. E, bu onu e, artırabiliyor, semptomlarını artırabiliyor. İşte biraz önce söylediğim gibi tiroid hastalığı ya da başka bir endokrin rahatsızlığı var mı?
Mesela metabolik sendrom var, tiroid aynı anda var, şeker var, tansiyon var.
Mutlaka değerlendiriyoruz. Evet, hipertansiyon.
Bunun buna benzer bir olgu herhalde e, yatkınlık yaratıyor.
Buna yatkınlık yaratıyor. Tabii her hasta sonuçta metabolik sendrom kadar bir ağır tabloyla gelemeyebiliyor bize ama buna çok yatkınlık yarattığı için, çünkü biraz önce söylediğim mekanizmayla yani işte artan iştah, kilo alımı, insülin direnci zaten hızlı bir şekilde metabolik sendroma doğru gidiyor.
Olacak diye değil de. Evet.
Bir endokrin uzmanı, mutlaka bir diyetisyen, dediğim gibi bazen yeme bozukluğuna giden hasta varsa Bir mutlaka psikoterapi yardımı ve tabii ki de eğer e, bizim mutlaka yardımımız burada evet çok önemli.
Psikoterapi. Kadın doğum.
Dolayısıyla hastalığı aslında birçok multidisipliner yaklaşarak doğru çözümle aslında idare güzelce tedavi edebiliyoruz.
Kesin tedavisi var mı? Bu bir süreç mi? Sonra tekrar ortaya çıkabilir mi?
E, bu çok önemli. Kesin tedavisi yok. Yani aslında bu bizim yapısal bir e, polikistik over, yani yumurtalıklarımız bu şekilde gibi düşünüyoruz. Ama biz bunu kontrol altında tutup hayatımızı buna göre modifiye
Evet.
Peki bu genç kızda gözüktü böyle bir şey.
edebiliriz. Hı hı.
Tanı da kondu ve tedavi de başladı hocam. Bu şimdi yarın öbür gün acaba benim anne olmama engel bir durummuş gibi bir şey yaratır mı benim için mesela? Sorun olur mu?
Tabii şöyle, e, polikistik over sendromları biraz önce en başta söylediğim gibi yumurtlama zorlukları olan hastalar.
Ha, onu etkileyecek o zaman değil mi anne?
Hmm.
E, tabii yani bunu yaşayabilirler ama her polikistik overde illa çocuk sahibi olamıyor diye değil. Yani sıfır yumurtluyor diyemeyiz. Aslında ön planda böyle kontrollü giden polikistikler kendi kendilerine gebe kalabiliyorlar. Hmm. Ama eğer zaten gebe kalamıyorsa, yani artık yumurtlamada ciddi bir sorunlar yaşıyorsa biz zaten devreye giriyoruz.
Tüp bebek olayına gelebiliriz belki. Burada bir tüp bebek olayı var mesela.
Evet.
Polikistik overli bir kişi tedavisinde zorlanıyor, sıkıntılar yaşıyor. O süreçte çocuk da sahibi olmak istiyor. Buraya size geldi bu danışan.
Hı hı.
Nasıl bir yol izliyorsunuz? Tüp bebek tercihiniz var mı burada?
E, hemen asla hiç kimseye tüp bebek demiyoruz. Bizim aslında biz polikistikleri seviyoruz çünkü bol bol yumurtaları var.
Evet. Evet.
Dolayısıyla da yumurta bol aldığımız hastaları severiz. E, çünkü ne kadar yumurta o kadar bebek gibi düşünürüz. Dolayısıyla da e, öncelikle her zaman e, tüp bebek son aşama gibi bizim için.
Olmuyorsa diye mi acaba? Evet. Evet.
Öncelikle evet, öncelikle hastamızın yumurtlamasını sağlayacak işte dediğim biraz önceki yöntemlere başvuruyoruz.
Aşılama falan mı vardı?
Hayatını mutlaka modifiye ediyoruz. Sağlıklı bir gebelik sağ, e, geçirmesini de sağlamak çok önemli. Çünkü bunu ben hastalarıma da her zaman söylüyorum. Bakın gebe kalmak önemli değil. Hani çok acele eder bazen hastalar. Hayır, gebe kalmak önemli. Gebeliğinizi sağlıklı bir şekilde sonlandırmanız.
En, en zoru aslında o belki de ben.
Evet, aynen öyle. Çünkü bu hastalarda özellikle hele ki kilolu bir şekilde gebe kalıyorlarsa gebelik şekeri, gebelik hipertansiyonu, gebelik zehirlenmesi, erken doğum gibi çok ciddi riskler de barındırabiliyor.
Oo, riskler çok.
Dolayısıyla da lütfen diyorum hani acele etmeyin. Önceliğimiz mutlaka ideal kilolarınıza doğru ilerlemek. İşte bir yeme probleminiz varsa bunu çözümlemek. Mutlaka beslenmenizi düzenlemek. Bu hastaları nasıl besleyelim? Bu çok sorulan bir şey.
Hamileyken mi düşünüyorsunuz bunu beslenme?
Öncesinde, öncesinde yani önce hamile kalmadan önce.
Bu çok önemli bir nokta hocam. Yani burada izleyicilerimize bunu belirtelim. Bu tür şikayetler varsa, metabolik sendromda da öyle.
Hı hı. Evet.
Ee, çocuk yapmayı düşünüyorlarsa önce tedavi olup biraz vücudun normale yaklaşması, sonra mı çocuk düşüncelerini gerçekleştirmeleri?
Kesinlikle. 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 Aynen, aynen öyle.
Aksi takdirde riskli bir bebe gebelik dönemi ve bebek olabilir.
Aynen öyle.
Bu önemli bir soru.
Aynen öyle. Ee, ve do- ne yapıyoruz bunlarda? İdeal kiloya inmek, mutlaka e, Akdeniz diyeti çok önemli bu hastalarda. Çünkü bir e, gluk yani insülin direnci olduğu için şekerli gıdaların hemen hemen neredeyse sıfırlamak çok doğru.
İntolerans var glukoza karşı.
Evet, yani zaten ona reaksiyonu var. Çok hızlı bir şekilde kilo almaya yatkınlıkları var. Kesinlikle şekeri hayatımızdan çıkarıyoruz, basit şekerleri.
Çok önemli.
Evet ve paketli gıdaları kesinlikle hayatımızdan çıkarıyoruz.
Fast foodlar, böyle katkı maddeli
Onları hiç
Sağlıklı,
yiyecekler, gazozlu
saymıyorum bile, evet korkunç onların
mevsiminde
içecekler.
hepsini.
sebze meyve, zeytinyağlı herhalde.
Kesinlikle zeytinyağı omega üçten e, zengin ve salatalar, yeşillikler, mevsim, evet Akdeniz mutfağı ön planda olacak ve bu bugüne dair değil, yani ben hastalara bunu söylüyorum.
Güçlü besinler. Akdeniz mutfağı.
Bakın üç gün düzgün beslendik, üç ay düzgün beslendik değil.
Ve genelde hayata bunu yaymak lazım değil mi aslında?
Evet, aynen öyle.
Sağlıklı beslenme bu zaten hocam.
Ee, yani bunu mutlaka düzenli olarak yapacaksınız. Tabii ki tedavimizin hani bir altı ay mı veriyoruz artık o hastanın metabolik durumuna göre üç ay mı veriyoruz? O zaten sürede inanın e, tam bu düzeni sağladıktan sonra yumurtlama fonksiyonu da düzeliyor ve inanın o kadar çok hastamız spontan kendi, kendi kendine gebe kalarak geliyor ki bizim zaten en çok istediğimiz şey kişinin tabii ki yardımcı üreme teknikleriyle gebe kalması evet güzel ama istediğimiz şey kendi kendine gebeliği sağlıyorsak ben asıl başarıyı burada görüyorum her zaman.
Peki yaşı da sorayım, ekleyeyim. kırklı yaşlarda polikistik overi vardı. Kontrol altına aldı. Burada yaşla beraber de bir risk faktörü. Yani burada tavsiye eder misiniz? Gebe kalmak istiyor. Yoksa tüp bebek tercihi ne zaman devreye girer? Yani biz bunu değil de tüp bebek yapamıyor.
Şu,
Tüp bebeği tercih edelim. Oradaki ayrımı nasıl yapmak lazım?
tabii önce tedavi ettik, işte e, normal ideal kilosuna indirdik, sağlıklı olarak bir şekilde vücudundaki diğer problemler varsa onları çözdük.
İndirdiniz. Evet.
Hala hastamız gebe kalamıyor.
Kalamıyorsa.
Evet, biz ne yapıyoruz? Yine basit yöntemlerle yumurtlamasını sağlayacak yine ufak yöntemlerle böyle onun yumurta takibi gibi işlemlerini yapıyoruz.
Hmm.
Ek bir hastalığı yoksa tabii, sadece polikistikten bahsediyoruz.
Yoksa. Hmm. Evet.
Onunla da hala olamıyor, yumurtlatamadık, işte gebe kalamadı falan. Evet tamam, tüp bebeğe geçelim diye birlikte aslında karar veriyoruz hastayla. Tüp bebek tedavisinde de aslında çok ciddi yani güzel başarılar elde ediyoruz hastalarımızda. Hastalarımız tüp bebek tedavisi sonrasında hemen transferlerini yapmıyoruz, dinlendiriyoruz. İşte çünkü onlarda tabii tabii çünkü onlarda biraz daha e, hormonların hızlı yükselmesi, biraz daha kontrolsüz yumurta büyümeleri gibi durumlar olabiliyor.
Kontrol edebiliyorsunuz o süreci.
Artık tabii ki gelişen teknoloji, işte biliyorsunuz embriyoları donduruyoruz, hastayı dinlendirebiliyoruz.
Evet.
Doğala yakın artık rahim duvarını hazırlayıp ardından işte bebekleri transfer edebiliyoruz. Yani artık çok güzel yöntemlerle aynen
Genetik kontrolü var gerektiğinde. Ne
Hocam bir şey
aynen tabii o bile var.
var ne yok.
soracağım. Bu çok yumurta var dediniz değil mi polikistik overde?
Evet, aslında yumurtaları bol bol var.
Mesela şunu soracağım. Tüp bebek tedavisinde zaten alınan hormonlarla amaç daha fazla yumurta elde etmek ya.
Evet.
Şimdi bu kişi tüp bebek tedavisine de başvurduğunda zaten yumurtaları var. Bir de hormonlarla daha da fazla yumurta olsa vücut bir reaksiyon gösteriyor mu burada? Sıkıntı yaratıyor mu?
Ee, tabii ki dozları ile evet, ovaryen hiperstimülasyon sendromu.
Bunun bir adı var değil mi tıpta? O bende olmuştu çünkü.
<laughs> Yani aslında biz mesela e, ovaryen hiperstimülasyon free çalışıyoruz. Yani benim sıfır diyebilirim e, bu konudaki şeyim, hastam. Çünkü e, bunu artık önleyebiliyoruz. Yani önlenebilir bir durum.
Ay, çok acı verici bir şey hocam ya. Ay.
Evet, hastalar için çok zor. Polikistik over sendromlu hastalar buna yatkınlar. Yani nedir onu konuşalım önce.
Evet.
Ee, dediği gibi Özlem Hanım'ın yumurtalıkları biraz daha normal kişilerden hızlı reaksiyon veriyor.
Bir reaksiyon var ya.
Neler yapıyoruz bunu önlemek için?
Daha düşük dozlarla gidiyoruz.
Vücut su topluyor hocam.
Evet, evet, çok ciddi.
Çok korkunç acı verici bir şey. Yani durup dururken su topluyorsun.
Ödem oluyor.
Aynen öyle. Artık onu neredeyse dediğim gibi yani sıfıra indirebiliyoruz. Ee, çok iddialı geliyor ama gerçekten sıfır.
Ya bak benim zamanımda
<laughs>
Tamam.
yapsaydınız hocam şunları, çocuk geldi on dört yaş. <laughs> Çok çektim ben ondan.
Dolayısıyla artık ne yapıyoruz? Ona göre yumurtalarınızı e, çatlatma iğnesi dediğimiz özel farklı iğneler kullanıyoruz. Embriyoları donduruyoruz, sizi dinlendiriyoruz. Yani artık o kadar çok yöntem var ki hani neredeyse bunu yaşamıyoruz, yani hiç yaşamıyoruz. Dolayısıyla da e, bundan koruyabiliyoruz hastaları. Şu an için böyle güzel bir durumumuz var.
Ama bu zaten beklenen bir sonuç olmuş oluyor herhalde. Yani polikistik over sendromu tanısı konduysa zaten böyle bir şeyin sonucu gelecek.
Evet. Böyle bir tedaviyle gidiyoruz.
Şimdi bende mesela öyle bir şey yoktu.
Hı hı.
Ben de öyle bir sonuç çıktı. O yüzden şaşırıldı.
Hı hı.
O da binde bir bulunan bir şeymiş. Beni buldu.
Evet. Yani tanısını koyduğunuz hastanın tabii o şekilde yaklaşıyorsunuz.
Tabii.
Yani o çok önemli.
Önlemini önden alıyorsun.
Evet, şunu soracağım.
Tabii.
Teşhiste ultrasonla direkt görebiliyoruz mu?
Hı hı.
Kesin teşhisi nasıl koyuyoruz burada?
Ee, üç, biraz önce ilk başta söylediğim gibi üç tanı kriterinden, yani e, adet düzensizliği, adetlerin uzaması
Hı. Bunlara mı bakıp yoksa bir radyolojik olarak görüntülemeyle direkt teşhis yok mu?
yok. Hiçbir zaman sadece yumurtalıklara bakarak tanı koymuyoruz.
Ha. Bakılmıyor. Ha, bunu da merak etmiştim ben.
İki, e, işte kıllanma veya androjen dediğimiz erkeklik hormonunun artmasıyla ilişkili bulgular.
Kullanma.
Üçüncüsü de ultrasonografik olarak o görüntünün, yani polikistik dediğimiz görüntünün oluşması. Bu üçünden ikisi varsa koyuyoruz. Asla tek sadece ultrasonografi, böyle çok hasta geliyor bana.
Hmm. Evet.
Yani hocam bana polikistik dediler, benim hiçbir şeyim yok. Tabii.
Ben de böyle polikistik miyim değil miyim?
Evet.
Falan doktora gittim polikistik dedi.
Evet.
Filan doktora gittim yok dedi. Ben de bunu duydum çünkü.
Aynen. Evet, yani sendrom eşittir.
Akne problemiyle gelen bazı danışanlarda. Evet.
Mutlaka her şeyini hastanın değerlendirmek ve o değerlendirmeden o üç kriterden ikisini bulabiliyorsak hastada o takdirde hastaya polikistik demek lazım. Yani bir de bir hastaya bir şey derken bence kırk kere düşünmek gerekiyor. Yani evet, insanları da hani gerçekten bu şekilde paniğe, strese sokmadan, varsa da bunu daha e, en azından daha açıklayıcı bir şekilde söylemek.
Tanıyı koymak.
Nedir polikistik, ben neyim, şimdiki yumurtalıklarımda kisti var, tabii hasta çok endişeli bir şekilde ya da çocuğum mu olmayacak diye çok ciddi endişelerle gelebiliyor. O yüzden hani tanı koyarken biraz daha bence kırk kere düşünüp öyle konuşmak mantıklı.
Ama böyle bir ağrı falan yapan bir şey değil galiba.
Hayır değil, ağrı yapmıyor ama tabii ki tüp bebek sürecinde biraz zorlanabiliyor hastalar ama dediğim gibi artık biz hastaları embriyolarını hemen transfer etmiyoruz.
Hı, o zaman.
Hastaları dinlendiriyoruz. Normal doğal gebe kalıyormuş gibi bütün hormonları normale döndükten, kendi normale döndükten sonra evet
Ha, vücut temizlendikten sonra.
Bir nevi yumurta, evet.
sonrasında rahim hazırlayıp embriyoları transfer ediyoruz. Yani frozen dediğimiz e, embriyo transferini yapıyoruz. Dondurulmuş, çözülmüş embriyo transferini hmm. sıklıkla bu hastalarda tercih ediyoruz. Böylelikle hiç taze transfer yapmayarak
Diğer hastalardan hiçbir farkı olmamış oluyor.
Ne kadar bekleyebiliyorsunuz bu dondurma işlemini mesela?
evet hiç böyle bir şey yaşamıyor.
Bekledik, anneyi de bekledik. Birkaç yıl beklenebiliyor mu?
Tabii tabii biz embriyoları beş yıl, beş yıla kadar, altı yıla
Sıkıntı yok. İstediğiniz kadar bekliyorsunuz, olur.
Beş yılda bir yenileniyor galiba değil mi hocam?
kadar dondurabiliyoruz. Evet, evet.
Hastaya soruluyor, tekrar devam etmek istiyor musun?
Yıllık olarak mutlaka sorguluyoruz. Hani hasta sonuçta bazen gebe kalıyor, ben daha fazla çocuk istemiyorum diyebiliyor tabii ki. Ama hani normal şartlarda yönetmeliğe göre beş yıl boyunca embriyoları saklayabiliyoruz. Hani daha fazla da saklanabilir ama şu an Türkiye'deki yönetmelik icabı beş yıl saklayabiliyoruz. İlaveten de yani hastayı ne kadar bekletiyoruz? Minimum iki üç ay bir bekletip dinlendiriyoruz. Güzel hormonları normale iniyor, kendini de iyi hissediyor.
Hı hı, hı hı.
E, Bu süreçte de hatta kilo vermeye mutlaka devam et diyoruz hastalara, kilo veriyor.
Hazır hissediyor.
Bunun için destek veriyoruz. İşte ondan sonra da zaten sağlıklı bir gebelik elde etmesini sağlıyoruz.
Hocam ne güzel anlattınız ya.
Vallahi çok güzel oldu.
Vallahi bilgilerim tazelendi, yeni
Bir anda böyle eski günler aklıma
<laughs>
bilgiler Aldık.
Geldi.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza
Estağfurullah,
Teşekkür ediyoruz hocam
sağlık.
ne demek, ne demek.
verdiğiniz bilgiler için. Biz de sohbetimize Birhan Hoca ile devam edelim.
Haydi bakalım.